Günlük hayatımızda öfkemizi artırabilecek birçok olaylarla karşılaşabiliyoruz. Değişik ortamlarda karşılaşma şansımız var. Örneğin trafikte karşılaşmamız mümkün. Trafik öfkenin çok hızlı bir şekilde artmasını sağlayabilecek ortamları oluşturabilen bir durum. Bizi sıkıştıran insanlar, kurallara uymayan insanlar, engelleyen insanlar gibi ortamlar trafikte insanların çok çabuk öfkeye kapılmasını sağlayabiliyor. Bunun dışında çalışma hayatında öfkelenme yaşanabilir. Patronun kendini bilmez, çok sert, otoriter bir kişi olması ya da anlayışsız, bizim aleyhimizde çalışan, bize iyi gelmeyen çalışma arkadaşlarımın olması da çalışma ortamında bizi öfkelendirebilecek birçok davranış örneklerinden birkaçı olarak sayabiliriz. Aile ortamı da yine bizleri öfkelendirebilecek şartları oluşturabilir. Örneğin anne babanın anlayışsız olması, anne babanın çocuklara yaptığı baskılar, yine anne babanın birbirleriyle olan olumsuz iletişimleri, çocukları aralarında adaletli davranmamaları ya da kardeşler arasındaki çatışmalar da gene aile ortamı içerisinde öfke patlamalarına neden olarak sayılabilir. Bunun dışarısında günlük hayatımızın akışı içerisinde yaşadığımız stresler, sıkıntılar ve bunların getirdiği duygusal anlamdaki olumsuz düşünceler, duygular, örneğin yetersizlik duygusu, değersizlik hissi, anlaşılamadığı düşüncesi, isteklerini, hayallerini gerçekleştirememenin getirdiği sıkıntılar, bunların hepsi öfkenin artmasına sebep olabilecek faktörler olarak değerlendirebiliriz. Yine bunların dışında insanların psikolojik yapılarını, özellikle psikolojik hastalıklar dediğimiz kısmı göz önünde bulundurmak gerekir. Burada da depresyon, duygu durum bozuklukları, anksiyete bozuklukları, kaygı bozuklukları, obsesif, kompulsif bozukluk sayabiliriz. Kişilik bozukluklarını sayabiliriz. Burada özellikle psikopat dediğimiz antisosyal kişilerin, ki bu kişiler çok fazla duygusal ve düşünce olarak, tepki olarak kendilerini engelleme ihtiyacı hissetmeyen insanlar. Bunlar da ne zaman, hangi ortamda, kime ne yapacakları belli olmayan sosyal ortamlarda adeta saatte bomba gibi dolaşan insanlar. Yine psikolojik bozukluklara madde bağımlılıklarını da ekleyebiliriz. Bu yukarıda saydığım psikolojik hastalıklar ve bağımlılıklar kişilerin olması gerektiğinden çok daha kolay ve çok daha şiddetli bir şekilde öfkelenmesine sebep olabilmektedir.